Gidersin lan gözle, aman aman kereviz, amanından pazartesi, zaten pazar pazara, pazara dönüyor yolu, pazara dönür yolu, kızarır da kızarır da, kızarır da kızar da, aynalı da kırısı alan, dile dile diller der. Ayna kırılsa da bile diller de dillerler. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller diller sillersin. Eller diller sinler sinler. Eller oynasın, eller diller oynasın diller. Eller diller silasinler o diller gitti sinler. İç kanama, iç kanama, iç kanama, iç kanama. Dönersin de dön, dönersin de dönersin. Anne da dönersin de, anne da dönersin de eller bağlan kızlarla, ele ballar kız kalır. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller derler silasinler, loy diller lidi. Sinler aman oynasın, diller kaynasın diller. Eller diller silasinler, loy diller diyesinler aman oynasın. Eller diller kaynasın diller. Ele derler silesinler loy diyesinler.